Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolga. İlk önce kendimi tanıtayım. İsmim Tolga, zaten teminlerde söylemiştim. YouTube kanalı açmaya da dün karar verdim. Arkadaşlarım sen çok güzel videolar yaparsın ve çok iyi şeylere başarırsın demişlerdi ve ben de kabul ettim. Olur dedim ve bir YouTube kanalı açmaya karar verdim arkadaşlarımla birlikte. Aslında bu YouTube kanalı YouTube kanalını aslında arkadaşlarım sayesinde açtım. Çünkü arkadaşlarım bana güven vermeseydi bu YouTube kanalını açamazdım. Çünkü ben ta eskiden de bu YouTube kanalı açmaya karar vermiştim ama sonra da korku vazgeçmiştim başaramam diye. Arkadaşlarımın güveniyle yaptım bunu aslında. Daha doğrusu. Sonra bu Bedwars, Bedwars çekeceğim, yani yatak kırmaca. Yani yanlış anlaşılmasın, yatak kırmaca yani oyunu bilirsiniz zaten, oynayanlar bilir. İşte onları göstereceğim şimdi size. Mesela bu. Nerede lan? Ha, burada. Bakın. Dörtlü yatak kırmaca ve solo tek başımıza yatak kırmaca, bir dakika. Kırmaca ve iki kişilik yatak kırmaca. Mesela videoma videomu like atık alta ne bu oyunun bilirse ben zaten göstereceğim. Bu oyunu gösterdim, oyunda oynayık oynayanlar varsa bana ismini yorumlara bırakabilir ismini. Orada onlara istek atarım. Ama like atmaları gerekiyor. Like atıp atmalarına bakarım. Eğer like attıysa bir de aşağı ismini yazdıysa onlara istek gönderip onlarla birlikte oynayacağım. Ama oynayabilirsem. Aslında ben de nasıl oynandığını bilmiyorum. Daha doğrusu şimdi. Arkadaşlarım da bir kere oynamıştık bunu. Ama başka oynamamıştık. Ama birleşebilirsek sizi alırız yanımıza yani. Görüşürüz. Bay bay. Videomu like atıp abone olmayı da unutmayın. Ve bay bay.